Siz şimdi görürsünüz. En güvenli evi biz yapacağız.
Ha, kızlar asla erkeklerden daha iyi bir şey yapamaz. Erkekler her zaman en iyisidir, değil mi Kerem komiser?
Evet, biz en iyisiyiz. Şimdi gücümüzü göstereceğiz.
Siz görürsünüz.
Hadi bakalım.
Biz Berca ablamla çok güzel bir ev yapacağız.
Oo. Hadi hadi çabuk onlar attı.
Oh.
Oo. Ah geçtik geçtik. Tamam game mode'a geçtik artık. Hadi kız bebek Sonic gel başlayalım.
Hadi Kerem komiser gel bakalım.
Tamam başlayalım.
Geliyorum şimdi en iyi bir... Ay işte o da şey ya, konuşamadım.
Ha, konuşamıyor bile. <laughs>
Sen görürsün şimdi çok iyi ev yapacağız biz.
<laughs> Bunlar daha konuşamıyor bile. Biz şimdi hangisinden yapalım? Şöyle şu woodlardan yapalım mı kız bebek Sonic? Hmm, hatta lav koyalım dışına da. İlk lavlı başlayalım mı? Bence evet. Hatta evin temelini yapalım ilk. Aa, aklımda çok iyi bir fikir var. Bu blokları sence pembeye boyasak mı? Pembeye boyarsak çok güzel olur gibi. Ay bir dakika bakacağım şöyle pembe bloklara. Ee, sanki pembe wood var mıydı ya? Ha, pembesi yokmuş. Pembesini pembe yapalım. Pembe olsun evimiz.
Ya pembe nasıl yapacağız?
Hmm, dur bir dakika bakacağım şimdi.
Ay ben yaptım.
Ha? Nasıl yaptın? Aa, bunları nereden buldun?
E işte vay.
Ha, doğru doğru tamam ben bunları unutmuşum. Aa, onlar da maviden yapıyor ya. Biz daha hızlı olmalıyız. Hadi kız bebek Sonic gel. Biz de onlar gibi yapalım. Şöyle kocaman yapalım. Kocaman bir evimiz olsun. Şöyle yapalım temelini. Oo, şuradan da şöyle uzatalım evimizi. Tamam, bence var ya en iyi güvenli evi biz yapacağız. En korunaklı, en güvenli ev bizim evimiz olacak. Şöyle şuradan şöyle birleştirelim.
Tamam ben de üstünde yürüyeyim, bloklar yayına yerleşsin.
Oo, bunlar ne yapıyor ya? Baya büyük bir şey yapmaya başladılar. Neyse tamam sorun yok. Şimdi buraya set çekeceğiz. Şöyle çubuklarla set çeke çeke yaparsak daha kolay olur. Şu çubuğu alacağım. Şimdi buradan şuraya kadar bir set çekelim. Şöyle set sıfır yazacağız ve burayı lavla dolduracağız. Niye olmadı? Ya çekilir misin ayağımın altından? Dur şuradan şuraya yapalım. Buradan buraya yapalım. Büyükte kalmış. Şimdi burayı direkt set lava yapacağım. Direkt lav gelsin. Heh, tamam böyle daha iyi oldu. Hemen buradan da şuraya çekeceğim. Buradan nereye? Buraya mı? Tamam buraya. Kız bebek Sonic ya hiç yardımcı olmuyorsun bana.
Anne!
Ay eyvah eyvah. Ay ay kız bebek Sonic. Ay ay düşüyor. Aa, abo. Kız bebek Sonic öldü. Neyse ya zaten hiçbir işe yaramıyordu. Gitsin. Heh, ben şimdi tek başıma kadınların gücünü <laughs> göstereceğim. Şuraya da şöyle lava çekelim. Buraya da şöyle lav çekelim. Tamam. Şimdi ise burayı birazcık büyütmüştüm. Şuradan şuraya şöyle birleştireceğiz. Neredeydi? Şunları şöyle yapalım. Heh, tamam buraya hemen set çekeceğim. Onlar baksanıza ya. Evi iki saniyede kocaman yaptılar. Bu ne be?
Oo! Ne yaptı? Daire içine aldı. Fanus yaptı bildiğiniz. Of ya, Buğra gerçekten de güçlüymüş. Neyse tamam. Ben şimdi ona gücümü göstereceğim. Şöyle hemencik evimin temelini yapayım. Evimin üstünde yaptım mı? Tamam, şuraya kapımı yapacağım. Kapım şuradan olsun. Hemen şöyle doğru yazdık mı? Hangi şu kapıdan koyayım işte. Tamam, şu kapıyı koy. Ne yapıyorsun? Bu kadar büyük yapamazsın Buğra.
Ee, pardon yanlış oldu.
Oh iyi bari, tamam çekilecekmiş. Çünkü ben buralara lazer mazer bir şeyler koymayı düşünüyorum. Şimdi lazerler neredeydi? Hah, şu lazerden koyacağım buralara. Bak ya, kocaman yaptı. Ya Buğra birazcık küçültür müsün?
E, deniyorum.
Oo Buğra bunlar gerçekten e, gerçekten hiçbir şey yapamıyor yani.
Sen görürsün Kerem komiser.
Tamam bu kadarı yeterli. Daha da küçültmeyeceğim.
Hah, ben göstereceğim size. Bu evi üst kat yapmam gerek. Hmm, üst katı da şöyle yapalım. Şuradan şöyle birazcık blok çıkaralım. Buraları şöyle üst kat misali şöyle. Ya baksanıza, lazerleri de koymaya başladı. Bu bura gerçekten iyiymiş. Ay benim çubuğum nereye gitti? Çubuğumu düşürdüm ben ona bakacağım derken. Hemen şöyle çubuğumu, çubuğumu al al al. Şöyle şuradan şuraları birleştir. Buraya da şöyle set çek. Buraya da şöyle set çek. Hemen şuraya da set çek. Of ya, burayla acaba anlaşma yapsam da bana yardıma mı gelse? Buğra, nasılsın Buğra?
Efendim Berca.
Özledin mi beni?
Ee, özledim de ne alakası var şimdi?
Ay sana sarılasım geldi ya. Gel bir sarılalım istersen.
Yok hayır sarılma, şu anda çalışıyorum.
Ha, tamam o zaman çalışsan.
Ya Berca!
Ay ay pardon, bunlar bomba mıydı? Pardon ya, yanlışlıkla oldu. Ay ay ay.
Git buradan. Ya Berca!
<laughs> Ay pardon, ayağım çarptı.
Aa, evini patlatırım şimdi senin.
Hayır hayır, lütfen tamam tamam dur, düzeltiriz, yapma. O kadar uğraştım evimle.
Of!
<gasps> Hayır. Sen görürsün. Ben senin evini komple patlatacağım en son bitirdikten sonra. Hadi hadi vaktimiz azalıyor Buğra. on dakikamız kaldı galiba. Ay pardon, beş dakikamız kalmış. Hay Allah'ım ya. Kendi evimi kendim patlattım yanlışlıkla. Şuraları şöyle söndür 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 söndür. Heh, söndür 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 söndür. Şu bomba... Ya bu bombalara... Bombalar patlıyor. Kırılmıyor ki de. Allah'ım ya, hepsi patladı. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle şuraları kendimi üzmeyeceğim. Tekrar düzelteceğim buraları hemencik şöyle. Düzelt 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 düzelt. Hatta şöyle şu yangınları söndüreyim. Şurayı tekrardan bir set çekeyim şöyle. Tamam, burası da oldu. Heh, tamam, şimdi şuraya şöyle set çekelim. Birazdan Buran'ın evini yakmaya gideceğim. Evini yakacağım onu. Görecek o. Hemen şu şuralara bloklarımızı koyalım. Oh. Tamam, evim eskisinden daha daha güzel. Bakayım şöyle aşağı kata. Aha, buraları da kırılmış. Şöyle şuraları da yaptık mı? Hı?
Şimdi oldu. Buğra yalnız benim evime çok yakınsın. Yanlışlıkla ayağım falan basar trap koyarken.
Bak yanlışlıkla yaparsan yanlışlık diye bilerek yaparsın. Ya yakarım evini, haberin olsun Berca.
Vallahi onu bunu bilmem. Sen baya baya evimin dibine koydun bombaları yani tuzakları.
Bana ne, sen de evini geri çek.
Evimi geri mi çekeyim? Evimi nasıl geri çekeyim?
Evet.
Sen evini geri çek.
Bana ne, sen çek, hayır.
Bunlar ne acaba? Böyle bir şey var. Bir bakayım şunlara. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle basıyor muyuz? Yo. Ne oluyor acaba bunlarla? Çok merak ettim. Şöyle şunu birazcık kurcalayacağım. Bomba falan olabilir. Hmm, yok ya, bir işe yaramıyor. Bayağı da merak ettim. Grid power diyor. Grid power. Hmm, acaba şunlarla falan çalışıyor olabilir mi? Bir deneyeyim bakayım. Şu şunlarla tıklayayım, şununla tıklayayım. Yok ya. Hmm, olmuyor. Ne yapıyorsun Buğra? Evimden uzaklaşır mısın yoksa diskalifiye...
Evini ileri aldım Berca.
Ya evimi niye ileri alıyorsun? Sen kendi evini geri al. Bu ne?
Hayır, senin evini ileri aldım.
Uf, o zaman ben de şu lavları büyüteyim yani. Ne yapayım? Şöyle şuraya bir sürü lav yapayım. Burayı şöyle kocaman bir sürü lav yapacağım. Bırak, elleşme. Sen şimdi görürsün.
Hayır karışma, evimden uzak dur.
Yok, evinden uzak falan durmayacağım. Ben tam tersine daha daha sıcak yapacağım buraları. Yansın buralar.
Ya!
<laughs> Şöyle şurayı büyüteyim de Buğra sinirlensin. Şöyle şurayı kocaman bir sürü lav yapacağım. Burayı da böyle büyüt.
Sen göreceksin Berca.
Şimdi burayı da şöyle büyüteceğim. Oo, şöyle şurayı yapsam yanlışlıkla patlar mı bunlar? Bir bakayım. Aa, patlamadı ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Şimdi eve birazcık tuzak eklemem gerek. Çok boş oldu. Şöyle şuraları tuzak ekleyeyim. Benim evime giremesin. Yerde görünmez tuzaklar olsun. Oo, bir sürü tuzak. Ay, burası yanlış oldu. Şuraya hemen kır, kırdık. Buraya koyduk. Ha tamam. Şu şuraları bir sürü tuzak, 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 tuzak. Allah, yine yanlış oldu. Hemen şu şurayı düzelttik mi? Tamam. Şu şuraları koy, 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 koy. Ay, yanlışlıkla bassam bombaya. <laughs> Şimdi ne yapsak? Burayla nasıl uğraşabiliriz? Buğra çünkü bayağı geliştirmiş kendini bu ev işinde. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurayı şöyle komple lav yapacağım. Lav yapacağım. <laughs> Bence bu sefer çok iyi olacak. Ha tamam. Aa, bura, ya Buğra ne yapıyorsun? Gider misin evimden?
Şey, hiçbir şey yapmıyorum.
Diskalifiye olacaksın yoksa.
Ben kendi evimi yapıyorum zaten.
Tamam, kendi evini yap. Benim evimle uğraşma. Diskalifiye olursun yoksa sonra bak. Şimdi şuraya lav çektim mi? <gasps> Of. Aa, ne oluyor Buğra, ne yapıyorsun?
Na ne yaptın Berca?
Aa, ne yaptın? Ay, ne yaptı evine ya?
Berca ne yaptın?
Aa, <laughs> ben yapmadım, ben yapmadım. E, ki, bilmiyorum nasıl oldu. Yanlışlıkla yapmış.
Geri al, geri al. Tamam ben de geri alacağım seninkini. Geri al, geri al lütfen.
Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Lütfen geri al.
Sen ne yaptın ki benim evime?
Ya of of.
E, benim evime bir şey yaptıysan geri çek.
Ya hiçbir şey yapmadım.
Ben yapmadım çünkü gerçekten.
Of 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 evim gitti ya.
<laughs> Hı, öyle güzel ev yaparsam onu böyle mahvederim işte. Şimdi birazcık bakalım evimize ne ekleyebiliriz? Evimi yukarı almış. Yukarı çekmiş evimi. Bu ne ya? Çok biçimsiz bir ev oldu burası.
Lazerleri de koyamadım zaten. Şimdi nasıl yapabilirim? Birazcık bir bakayım. Ray, ray falan mı koysam? Ray da hmm, tuzak gibi olmaz. Bakayım şöyle. Aa, aslında ağaçlar koyarsam ağaçlardan evimi göremez. Bu şekilde evime de giremez. Şöyle ağaçları koyacağım. Birazcık buralara ağaçları direkt büyüdü zaten. Şöyle her yere ağaç koyayım. Evim gözükmesin. Evimi göremediği takdirde evime tuzak muzak da koyamaz. Bir şey de yapamaz. Giremez de. Oh, şuralara bir sürü bir sürü ağaç koyacağım şöyle. Hı? Tamam işte oldu. Şuraları da şöyle koyduk mu? <laughs> Birazcık karışık bir şeylere döndü ya. Vallahi baksanıza. Bayağı karışık bir şeyler yaptık biz buraya. Şuraya da şöyle bir sürü ağaç koyacağım. Hı. Tamam. Oo, ağaçlar üst üste çıkmış. Vay be, ağaçtan evim gözükmüyor. Ee, Buğra yapabildin mi? Bitti mi?
Evet düzelttim hemen. Evim bitti benim.
Ha, iyi iyi. Ben şimdi şöyle sandığa silah da koyacağım. Bunlar silah koymayı kesin unutacak. Ben şimdi onları öldüreceğim ve bu süreçte ben kazanmış olacağım. Şimdi şöyle şuradan silahları alalım. Bakayım silahlar nerede? Şunlar, bombaları alayım. Hatta ilk bitirmeden önce onun evine T N T atmak istiyorum. T N T ile birazcık evini patlatmak istiyorum. Şöyle arkadan gizli gizli gideceğim. Şimdi aslında, aslında aklımda çok iyi bir fikir var. Şuraya kendi maketimi koyacağım ben şimdi modelle. Ve Buğra beni burada sanacak. Ama ben evinin arkasına evini patlatıyor olacağım. Şöyle şuraya kendimi koyacağım. Bir saniye. Ha? Oldu. Nasıl? Benim aynım. Ay şimdi burada ikimizi beraber görmesin. Ben şöyle kuytu köşeden gideceğim evin arkasına doğru. Ha, evi çok güzel oldu var ya. Ben bu evle seni kazandırır mıyım? Hayatta kazandırmam. Bakayım şöyle gizli gizli aşağıdan aşağıdan gideceğim. Şu bombalara basmamam gerek. Şurayı kırdık mı? Tamam, evin arkasından giriyorum. İnşallah beni görmez. Şimdi şöyle bakayım nerede? Tam gözükmüyor. Şuraları şöyle bir sürü bomba at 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 at. Şuraya da at, patlat. Kaç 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 kaç. Ay ne oluyor ya? Patlama sesleri geldi.
O sesler öyle. Aa! Ev, evimin olmuş.
Ay, şimdi de şu taraftan patlatacağım. Ay ne oluyor Burak?
Aa!
Gözlerime inanamıyorum. Görüyorum.
Herobrine mi geldi yoksa?
Bak görüyorum, karşıda mı? Karşıdayım, bak bana, bak bana. Şimdi şöyle bana bakarken şuralara bir sürü bomba, koş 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 koş.
Berca.
Ha şuradan da kaç. <gasps> Ay çok kötü oldu Buğra. Ne yapıyorsun?
Aa!
<laughs>
Aa!
Nasıl sinirlendi. Ay evi de çok güzel olmuştu ya. Ben de üzüldüm şimdi. Of tamam yeter bu kadar. Yoksa çok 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 bayağı üzülecek. Koş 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 koş. Hemen şuradaki modeli kırıp eve gitmem gerek. Bakayım bana bakıyor mu şöyle, beni görmemesi lazım.
<laughs>
Ay Buğra ne oldu? Ağlama. Dur geliyorum hemen. Ay eve kır kır.
Evim patladı.
Oh. <gasps> Ay inanmıyorum. Karşıdan seni izliyordum. Gördün herhalde benim yapmadığımı bu sefer.
Evet evet sen yapmadın gördüm.
<laughs>
Herobrine yaptı.
Ay çok üzüldüm ya. Geçmiş olsun. Ee, yarışma da bitti zaten.
Teşekkür ederim.
Süremiz bitti. Yani böylelikle ben kazanmış oluyorum büyük ihtimalle. Kızlar kazanmış oluyor galiba.
<laughs>
Çünkü bak bizim evimiz tertemiz. Pek bir şey yok ama.
Evet, kızlar kazandı.
<laughs> Yaşasın be arkadaşlar, nasıl da biz kazandık ama. Oh be, içimin yağları eridi. Başta böyle iddialı konuştular ya, o yüzden yaptım bu gıcıklığı.
Hadi Kerem komiser, gidelim buralardan. <laughs>
Of ya, bu nasıl olabilir? Gel gidelim, bir daha da sizinle yarışmıyoruz.
Ah, bir daha da bizle yarışmıyorlarmış. Neyse, kız bebek Sonic de gelmedi. Ben en iyisi gideyim artık buradan. Birazcık gıcıklık yaptım ya. Özür dilerim onlar adına ama yapacak bir şey yok yani. Onlar bana gıcıklık yaptı başta. Ben de o yüzden gıcıklık yaptım. Kız bebek Sonic, buralarda mısın? Geldin mi? Bir bakayım kız bebek Sonic'e, belki gelmiştir. Ay, ona bu haberi verince çok sevinecek. Hey kız bebek Sonic. Aa, Kerem komiser hala burada.
Bu evi nasıl düzeltebiliriz ki, anlamadım şimdi işte.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun burada ağacın içinde?
Saklanıyorum, evi nasıl düzelteceğimizi düşünüyorum.
Ee, belki de bilmiyorum, düzeltebilirsiniz. Düşün düşün bakalım. Kız bebek Sonic geldin mi?
Buradayım. İşte geldim.
Heh, sonunda bir yarışmayı kim kazandı biliyor musun mu?
Biliyor muyum mu? Ne? Kim kazandı? Onlar mı?
Ee, o zaman şöyle, bir mi iki mi sayı tutuyorum.
Ee, Kazandı kazandı.
E, bir mi iki mi söyle bakayım, doğru bilirsen söyleyeceğim.
Bir.
Evet, birdi, doğru. Biz kazandık. Biz kazandık biz.
Anam ne oluyor?
<laughs> Kız bebek Sonic bak bak onlara ne yaptım. Gel gel yanıma gel, yukarı çık. Yukarıdan şunların evine bak ilk önce.
Neredesiniz?
Dur dur, Buğra gitti. Kerem komiser burada, sakın söyleme. Onların evini ben patlattım gizlice. Karşıya kendi modelimi koydum. Beni karşıda sandılar ama oysa ki evi patlatan bendim.
Vay canına, o zaman anne size bombe.
Hayır! Bizim evimizi attın.
Ana yanlış yere gitti.
Allah seni kahretmesin. Orası bizim evimizdi.
Ay ne bileyim ben ya, büyüğü görünce ben bizim evimiz orası sanmıştım.
Kız bebek Sonic al sana o zaman.
Anam oy e, e, popomda patladı.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada beş yüz bine çok az kaldı. beş yüz bin abone olunca facecam'le video çekeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda yorumlar gözükebilir. Bay bay. Öptüm sizleri. Bye.